Ee, Aboubakar giderse kim geliyor? Beni heyecanlandıran bir isim vardı orada. Onu da konuşalım, öyle kapatalım Beşiktaş'ı.
Kim?
Yani Beşiktaş aslında
Söyle söylesin diye bekliyorum. O, o ismi söyleyecek mi?
yo arkadaşlar arkadaşlar yazsınlar. Ee, iki tane isim var. Sen hangisini hangisi heyecanlandırdı?
Yok. Abi beni kuzeyden gelen heyecanlandırıyor.
Pukki.
Niye?
Evet. Abi, topçuyu kuzeyden alacaksın ya.
Diğeri de çok iyi oyuncu ha.
Ya ben bir Premier Lig'de de Championship'te de çok beğenirdim Pukki'yi. Finlandiya milli takımıyla da beğeniyorum. Şimdi zaten izleyeceğiz gene Avrupa Şampiyonası'nda. E, gol sorununa direkt çare arıyorsan direkt alacağın adamlardan biridir. Ben transferinin hala zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden merak ediyorum.
Zor, bir şey söyleyeceğim. İki oyuncunun transferi kolay transfer değil zaten.
Değil. Ama ben Pukki tarafındayım.
Ee, hatta bugün isim vermeyeyim, bir yöneticiyle konuştuk. Şey dedi, hani ben imkansız aşklar için yaratılmışım. Erol Evgin.
O Erol Evgin şarkısı hastasıyız.
Tabii tabii. <laughs> Yani o zor transferlerin peşinde. Çünkü zaten başka çaresi yok. Yani bir tane hakkını bence bu tarzda bir oyuncu için kullanacak Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne gittiği için. Bu iki oyuncuyu transfer listesine almış vaziyette. Çünkü Beşiktaş bir tane forvet transferi yapmak zorunda. Çünkü Beşiktaş Abu bir tane.
Bir tane mi?
Çünkü Beşiktaş Aboubakar'ı e, birinci forvet gibi artık görmüyor.
O dizleri nasıl Aboubakar'ın?
Dizleri ne açıdan sorduğuna bağlı. Şimdi adamın bizi adamla mahkemelik yapmıyor.
Şampiyonlar Ligi'nde birinci ya bir Şampiyonlar Ligi'nde birinci forvet olma açısından soruyorum.
<laughs> Ne soruyorsun? Bak Aboubakar'ın şöyle bir durum var. Hep bunu söylüyoruz. Yani dizlerindeki problem sorun çıkartabilecek bir problem.
Hı.
Ama bunu daha önce de iki bin on altıda geldiğinde de aynısı yaşandı. Yani oynayabiliyor oyuncu. Yani ama çok ağır bir sakatlık, şöyle diyelim, sakatlık geçirme riski yüksek.
Evet.
Dizlerindeki zayıflık nedeniyle.
Birinci santrafor yapamazsın yani.
Sakatlıklar nedeniyle.
Acaba dinlenip geldiği için mi iyi
Yaptı bu sene.
Yaptım.
oynadı?
O da bir etkendir.
Çünkü öyle duydum.
Doğru olabilir.
Porto'nun doktorunun birine, bir arkadaşımızın arkadaşına öyle dediğini duydum.
Evet. Ama çok çok etkili oyuncu. Yani Abu, Aboubakar da oynadığı zaman da öyle bir performans oluşturuyor ki kimse de bir şey diyemiyor.
Çok, çok özel oyun.
Ya Van Persie için de kıkırdakları yok dendi.
Fenerbahçe'ye
Adam
öyle, öyle.
Tabii tabii.
yürüyerek yürüyerek adam dünyanın golünü attı ama işte oradaki karar almak çok önemli.
Tek, tek, tek diz yok. Van Persie'de tek tek e, diz yok yani.
Evet.
O dediğin gibi. Ama ben olsam Beşiktaş'ın yerine şimdi Cenk gidiyor.
Beşiktaş çok büyük riske girdi.
Aboubakar bu halde.
Hayır Aboubakar, hayır Aboubakar'la beraber.
Ben
Şimdi şöyle planlama şu. Aboubakar,
Larin de gidiyor.
Larin'in gitme durumu var. Larin giderse bir tane daha forvet alacaklar.
Ha, onu diyorum, tamam.
Larin'in gitme durumu var.
Larin gidiyor.
Beşiktaş
<clears throat> Şimdi niye mesela hep e, yurt dışına bakıyorlar?
çift.
Türkiye'de mesela çok önemli bir oyuncu var.
Hı. Kim o?
Kimse bahsediyor. E, Karagümrük'teki Endao.
İyi oyuncu.
Yani e, on, on bir asist on gol atmış kenar oyuncusu.
Hı hı.
E, yirmi dört yaşında Mesela dış, dış basından okuyorum.
Olympiakos.
Yunanistan'da Olympiakos'ta P A O K birbirine girdi şu anda bu oyuncu için. Artı Strasbourg'la ilgili çok önemli bir şey okudum.
iki milyon euro galiba. İki, iki, yani para, önerilen para da iki milyon euro diye yanılmıyorsam.
Ve he? Evet, şeyin e, Mocci'nin Sevilla ile ilgili e, transfer teklifinde, transfer listelerinde olduğunu söylüyor. Mesela şimdi ben üzülüyorum, böyle ülkemizden gidiyor bu oyuncu, işte üç milyon dört milyon euroya gidiyor bu tür oyuncular.
Hı hı.
E, biz gidiyoruz yurt dışından e, oyuncu bakıyoruz. Ben yani yurt dışında da çok kaliteli oyuncular var.
Doğru.
Gerçekten çok iyi oyuncular var.
Doğru.
Yani bu on asist, on bir, on bir asist, on gol bir kenar oyuncusu için çok önemli.
Ki bu sene lige çıkan bir takım yani.
Ki Karagümrük de Fenerbahçe'den sonra ikinci santrafor sorunlu takımdır yani. Bir de hiç sorunu yokmuş gibi Kemal Adem'i de oraya aldılar. <laughs>
Burada tabii <clears throat> yine Sergen Yalçın takımına uygun bir transfer politikası e, bu isimlerde. Çünkü hoca ilk günden beri atletik takım oluşturmaya çalışıyor. Zaten Beşiktaş'ı atletik bir takım yaparak şampiyon yaptı. Yani çok koşan, çok basan, güçlü, zayıf fizikli, mesela Rıdvan çok tartışıldı.
Evet.
Neden Rıdvan oynatmıyor diye. N'Sakala tercihi hocanın oyun oynattığı oyunla ilgili bir durum.
Evet. O diri kalması. Olsun.
Biri ve ve hocanın sağ içi dizilişinde şöyle bir şey var kafasında.
Milli takıma gitti oynamadan Rıdvan.
Ee, üçlü savunma gibi düşünüyor Beşiktaş hücum ederken. Yani beklerden bir tanesi çıkmasa da olur diyor. O çıkmayan bekin de N'Sakala olmasını istiyor.
Çabukluğundan da faydalanıyor.
Evet, çabukluğundan, yani kademeye de girsin. Arkaya top atarlarsa yetişsin diye.
Dönerek oynatıyor Fırat aslında yani
Zaten
Aynen.
o
Çıktığında da
sanırım tek özelliği de çabukluğu.
modern oyun.
Celal
Aynen.
ama
Kolot ne demişti?
Çok özelliği o.
çıktığında mesela Kayseri maçını kazandırmadı mı N'Sakala? Soldan kesmemiş miydi Kayseri
Evet.
Çok daha bir, bir orada kesti zaten.
maçında?
Evet.
bir sıfır.
Tamam, bir tane.
Az ve öz çıkıyor yani.
Doğru.
Bir, bir tane.
Celal Kolot, sevgili Celal Kolot ne demişti? <laughs>
Ya ben çok ben benim çok tuttuğum bir oyuncu değil. Bunu zaten biliyor beni. Yani bunu kendi YouTube kanalımda da söylüyorum da çok tuttuğum bir oyuncu değil ama sonuç itibariyle hocanın e,
Ama diri. Ama diri diri bir oyuncu. Sert bir oyuncu.
Peki.
sezon boyunca şans verdiği önemli bir isim. Ya Kolo Muani de oldukça önemli yine e, fiziğiyle fark yaratabilecek etkili bir oyuncu.
Evet.
Tabii ki Pukki'yi taraftar da uzun süredir istiyor. Sen de Pukki'yi duyunca bir anda heyecanlandın.
Heyecanlandım.
Önemli oyuncu. İnşallah yani gelirlerse buraya Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın iyi işler yapabilirler.
Evet, bir de tabii Avrupa Şampiyonası var.
Hı hı.
Ee, bir şey söylemek lazım. Pukki de orada oynayacak.
Hı hı.
Bütün oyuncuların e, kariyerini ve takımları kariyerleri bu şampiyona sonrası etkilenecek. Orada bir e, domino etkisi bekliyorum ben. Oynanacak performanslara göre.
Tabii ne oynayacaklarına bağlı.
Tabii tüm takımların. Peki e, devam edelim. Bu arada sorular, yorumlar geliyor. Hiç e, okuyamadık. Onları okuruz. Galatasaray'da